TRT Avaz ekranlarından herkese merhaba. Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bugün diz kireçlenmelerindeki farklı uygulamaları konuşacağız ve çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Ertuğrul Akşahin bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Ve bu haftaki konuğumuz eklem kireçlenmeleri ve bununla ilgili farklı uygulamalar var. Diz protezleri, yeni çıkan robotik protez uygulamaları, bunlarla ilgili sizinle konuşacağız önümüzdeki yaklaşık yarım saat boyunca. İsterseniz önce eklem kireçlenmesi sorunundan başlayalım. Nedir eklem kireçlenmesi ve bu rahatsızlık neden olur?
Şöyle, eklem kireçlenmesi oldukça fazla insanı etkileyen bir sorun. Eklem kireçlenmeleri aslına bakarsanız önemli oranda yani değişik nedenlerden olabilir ama eklemin zamanla aşınması, yani biz onu osteoartrit diyoruz, halk arasında kireçlenme olarak biliniyor. Eklemin aşınması. Bu aşınma sıklıkla yaşla olan bir şey. Yani senil dediğimiz yaşa bağlı oluşan bir osteoartrit ve kireçlenme olur. En sık gördüğümüz kireçlenme budur. Ne olur? Yani aslında tabiri caizse şöyledir. Hepimiz doğduğumuz andan itibaren, eklemlerimizi kullanmaya başladığımız andan itibaren eklemlerimizde bir takım aşınmalar ufak tefek başlar. Bu ne zaman sorun haline gelir? Belli yaşın üzerine çıktıktan sonra. Örneğin 50 yaşından, 60 yaşından sonra. Yaşa bağlı kireçlenme bu. Yani osteoartrit bu. Bir de bir takım başka nedenlere bağlı kireçlenmeler olabilir. Örneğin bir eklem travma yaşamışsa ona bağlı olabilir. Bu arada bu kireçlenme dediğimiz şey, artrit dediğimiz şey eklem kıkırdağının zamanla hasarlanması. Önce yüzeyel bir hasar olur, sonra hasar derinleşir ve eklem kıkırdağı da kendi kendine tamir etmekte çok da becerikli bir yapı olmadığı için zamanla aşınma gelişir. Bir miktar iyileşme potansiyeli var ama zamanla aşınma gelişir. Dediğim gibi önemli nedenlerinden biri yaş, yaşın ilerlemesi. Başka nedenler de var. Mesela bir eklem bir travma alır, kıkırdakta bir hasar olur. O bir kireçlenme nedeni.
Bir kaza gibi, trafik kazası örneğin, değil mi?
Trafik evet, kırık oluşur. İşte biz onu her ne kadar kireçlenmeyi engellemesi için bir takım özel işlemler, tedaviler yapsak da travmanın kendisi bir kireçlenme nedeni olabilir. Onun haricinde romatizmal hastalıklar ciddi bir kireçlenme nedeni. Onlar eklemleri tutar. Eklemlerde o kıkırdaklarda harabiyet nedeni olur. Ve erken dönem, erken yaşta kireçlenmenin nedeni olur. Yine vücuttaki bir takım dizilim bozuklukları, işte halk arasında bilinir. İşte O bacak, parantez bacak olarak bilinen bizim genu varum dediğimiz bir yapı. Orada bütün vücudun ağırlığı, daha doğrusu vücudun ağırlığı önemli bir kısmı, örneğin mesela dizden bahsediyorsak Dizin iç kısmına biner ve dolayısıyla normalde 60 yaşlarına doğru beklediğimiz problemler 40'lardan sonra başlar. Sonuçta bu da bir mekanik bir problema, yapısal bir takım bozukluklar olabilir.
Yapısal bir takım bozukluklardan dolayı olabilir.
İşte kas dengesizleri, güçsüzlük, kilo, aşırı kilo ciddi bir kireçlenme nedenidir. Yaşam tarzı aynı şekilde kireçlenmenin nedenlerinden bazılarıdır.
Belirtileri neler peki? Nasıl ortaya çıkıyor ilk başta hasta, nasıl başlıyor bu rahatsızlığı hissetmeye?
Şöyle sıklıkla bir ağrı, vücudun bize ilk verdiği uyarılardan biri ağrıdır. Ağrıyla başlar. Daha sonra bir takım şişlikler olabilir. Zaman zaman dönem dönem şişlik ataklarıyla, efüzyon deriz biz, efüzyon ataklarıyla gelir. İşte örneğin dizden bahsediyorsak menisküs yırtığı olur, takılma olur veya ekstra, yani kireçlenmeye sekonder bir takım problemler olur. Hareket kısıtlılığı olur. Eklemde hareket kısıtlığı olur. Tam açma, tam kapanmada sorun olur. Rotasyonel hareketlerde sorunlar olur. Genelde zaten hastalar bu şikayetlerle bize başvururlar.
Evet. Peki ilk etapta hani ameliyat aşamasına veya bu diz protezi aşamasına geçmeden önce ne gibi tedavileri öneriyorsunuz, neler uyguluyorsunuz hastalarınıza?
Şöyle, diz protezi zaten, protez uygulamaları zaten bizim bütün ihtimalleri denediğimiz, ameliyat haricindeki bütün ameliyat ihtimalleri tıbbi tedavi alternatiflerini uyguladığımız, denediğimiz ve başarısız olduğumuz aşamalarda yaptığımız bir şey. Son aşamada yaptığımız bir şey. Yani onu şöyle anlatayım. Kireçlenme 4 evredir. Dördüncü evre en ileri evredir. Bir en basittir. Biz zaten birinci, ikinci, üçüncü evrede protez uygulamalarını çok düşünmeyiz. Çünkü hastalarımızın çok önemli bir kısmını ameliyat dışı yöntemlerle tedavi ederiz. Dördüncü evrede de hatta bu ameliyat dışı yöntemleri deneriz. Hasta mutsuzsa, hala şikayeti varsa, hayatı etkilenmişse o zaman protez uygularım. Diz olur, kalça protezi olur, uygularız. Peki bu yöntemler neler? Bunlardan biri öncelikle ilaç tedavisiyle başlarız. Yani vücutta bir eklemde bir harabiyet var, bir ödem var, onu gidermek için bir ilaç tedavisi veririz. Olmazsa ikinci aşama ya da beraberinde fizik tedavi iyi bir alternatif olabilir. Onun haricinde bir takım enjeksiyonlar ve haplar, ekstra kıkırdak yapılarını destekleyici bir takım haplar verebiliriz. O enjeksiyonları açarsak, enjeksiyonlar birkaç çeşit olabilir. Bizim çok geleneksel yıllardır yaptığımız diz içi kayganlığı arttırıcı, diz içi yapıları destekleyici bir takım hyaluronik asit dediğimiz bir enjeksiyon tipi var. Onların kireçlenmelerde faydası olabilir. Bir de son dönemlerde daha popülerleşen PRP denen bir tedavi var. O yapılabilir. Tabii uygun hastalarda yapmak lazım. Çok ilerlemiş hastalarda çok bir faydası olmuyor ama erken evrelerde PRP'nin de faydası olur.
Kısaca bahsedelim mi? PRP tabii güzellik alanında da, dermokozmetik alanında da tercih edilebilen, ortopedi alanında da son yıllarda çok sık başvurulan yöntemlerden biri. Tam olarak ne yapıldığını Kısaca anlatalım mı izleyicilerimize?
Şöyle, ben hastalarıma şöyle anlatıyorum PRP'yi. Şimdi vücudun bir iyileştirme potansiyeli var. Bu potansiyel kandaki bazı hücrelerden kaynaklanıyor, bazı faktörlerden kaynaklanıyor. Bu faktörler ekleme, örneğin dize çok fazla sızamıyorlar. Çünkü böyle dizin tam içine kadar vasküler bir şey yok, dolaşım yok. Yani dizin beslenmesi bir miktar farklıdır. Bunlar dizin içerisinde, yani o kıkırdak problemin olduğu yerde çok yoğunlaşamıyorlar. Bizim yaptığımız şey PRP'de o damardan, periferik yapıdan, yani vasküler yapıdan kanı alıp o trombositten zengin plazma kısmını ayrıştırıp ekleme enjekte etmek. Genel olarak bu enjeksiyon işte bir kez yapılabilir. Farklı ekoller var. 3 kez yapanlar var. Ben şahsen 3 kez yapıyorum. Çok ileri evre olmayan hastalarda PRP tedavisini benim gözlemim, yani literatürde bunu destekliyor. Faydası oluyor hasta grubuna, ağrıya faydası oluyor. Tabii bunların hiçbiri böyle hani kalıcı ömür boyu tedaviler değil. Bunu tekrar etmek gerekebiliyor PRP tedavisini. Bazen 2 yıl, bazen 9 ay, bazen 1 yıl. Kişinin kilosuna, yaşam tarzına, kireçlenme miktarına göre de değişir. Bunlar tekrarlar. Şöyle düşünün, ben hastalara onu da anlatıyorum. Yani bu eklem bir miktar yaş almış. Biz nasıl yaşlanmayı gençleştiremiyorsak bu eklemi de hiçbir zaman sorunsuz hale getiremeyiz. Şu an yaptığımız destekliyoruz. Ağrınızı azaltıyoruz, sizi kuvvetlendiriyoruz. Kıkırdaklarınıza bir miktar iyileşme potansiyeli olan ürünler veriyoruz dize gibisinden hastalarda dönemsel rahatlamalar sağlıyoruz.
Peki gelelim daha ileri safhaya. Diz protezi uygulamalarını kimlere uyguluyorsunuz? Geleneksel diz protezi uygulamalarından isterseniz önce bahsedelim. Daha sonra da robotik uygulamalar özellikle son yıllarda hem dünyada hem de ülkemizde oldukça kullanılır ve işlevsel hale geldi bildiğimiz kadarıyla. Oradan devam edelim.
Şöyle, diz protezi bizim işte hani az önce bahsettik ya, en ileri evre olan, diğer yöntemlerle tedavi edemediğimiz, artık hayatı etkilenmiş, işte yol yürüme mesafesi etkilenmiş, günlük hayatı etkilenmiş, ağrıları bir şekilde rahatlatılamayan, gece ağrıları olan, yani sonuçta diziyle başı belada, bir tabiri caizse başı belada olan ve bunu ameliyat dışı yöntemlerle çözemediğimiz hastalarda diz protezi başvurduğumuz bir yöntem. Peki diz protezinde ne yapıyoruz? Dünyada da yıllardır yapılan bir yöntem. Uygun hastalarda, doğru hastalarda, doğru teknikte sonuçları iyi olan bir yöntem. Ne yapıyoruz diz protezinde? Eklemi, o aşınmış parçaları tıraşlıyoruz ve yapay bir eklem yapısı yapıyoruz. Yani böyle metal bir yüzeyi var protezin. Hem yani bütün protezlerde öyle şekilde, diz protezi için söylüyorum. Metal bir yüzeyi var iki tarafta. Bir de arada da bir plastik bir parçası var. Yani eklemi taklit eden bir yapı.
Yani o konvansiyonel, yani rutin, geleneksel robot protez uygulamaları yıllardır yapılıyor. Başarı oranı da yüksek. Ama tabii tıp her zaman en iyi yönünde yol almaya çalışıyor. Bilim de öyle. Mesela biz 100 hastamızın 85'ini mutlu edebiliyorsak geleneksel protezle, biz istiyoruz ki 95'ini mutlu edelim, 100'ünü mutlu edelim. Çünkü şu an tıpta hiçbir tedavi için işte biz sizi %100 iyileştirebiliriz gibi bir söz veremiyor.
Garanti yok.
Garanti yok. Çünkü yani kişisel farklılıklar olabilir. Bir sürü değişkeni var onun. Ama biz tabii elimizdeki istatistiklerle mevcut geleneksel protezle elde ettiğimiz başarılar, bu bazı serilerde %90, bazı serilerde %95, bazı serilerde %85 hastanın başarılı olduğu söyleniyor. Biz istiyoruz ki onu daha da yüksek seviyeye getirelim. İşte
Başarıdan kastınız ne?
başarıdan kastımız şu, hastanın günlük yaşamına, bir önceki yaşamsal aktivitelerine dönebilmesi. Yani ne bileyim, ev hanımıysa günlük hayatını sorunsuz ve ağrısız bir şekilde yaşaması.
Ve bunu uzun vadeli yapabilmesi mi aynı zamanda?
Tabii. Artık az önce bahsettiğimiz enjeksiyondur, PRP'dir ve bunların hiçbirine ihtiyacı olmadan değiştirilmiş eklemiyle, yani protez uygulanmış eklemiyle hayatını yaşaması. Tabii böyle tamamen hiçbir problem yaşanmamış bir diz gibi olmaz ama hani hiç, yani tamamen yeni bir diz doğuş 20 yaşında biz takmıyoruz, diz takmıyoruz ama zaten yaptığımız insanlar da 60-65 yaşında, 50-55 yaşında, beklentileri de çok yüksek olan insanlar değil. Ama bazen beklentileri yüksek olan insanlarla da karşılaşıyoruz. Örneğin işte yurt dışında da var aktif spor yapan, yürüyüş yapan. Amaç onları da o hayatlarına en aktif bir şekilde döndürebilmek. Dolayısıyla bilimsel mücadeleler, tıbbi mücadeleler bu yönde devam ediyor.
Peki robotik diz protezinin diğer geleneksel yıllardır yapılan diz protezine göre avantajları neler? Önce isterseniz bu robotik uygulamadan bahsetmeye başlayalım. Robotik deyince böyle insanın aklına robotlar geliyor. Daha işte teknolojik bir ortam.
Evet, evet,
Yine hekimin uyguladığı bir yöntem.
evet.
Öyle değil mi? Biraz anlatır mısınız?
Şöyle, şimdi robotlar farklı farklı aktif robotlar var, yarı aktif robotlar var. Şu an günümüzde yarı aktif robotlar daha makbul. Neden? Yarı aktif, yani hekim de işin içinde. Yani hekimin kararıyla yapılan bir cerrahi. Şu an günümüzdeki modern protez uygulamanın önemli kısmı hekimin de birebir karar mekanizmasında ve karar mekanizmasında zaten hep varız da uygulama mekanizmasında da görev aldığı robotlar. Şimdi burada avantaj şu. Şimdi biz normal geleneksel protez uygulamaları yaparken bir kişinin bir dizinde kireçlenme var. Kireçlenme ile birlikte çoğu zaman eğrilikler oluşuyor. Biz protez yaparken hem o eğrilikleri düzeltmek hem yumuşak doku dengelerini sağlamak gibi bir amacımız var.
Bu amacımıza bir takım, evet elimizde enstrümanlar var. Onlarla ölçüm yaparak, açısal, ölçüsel ölçümler yaparak, hatta biraz da kendi hislerimizi kullanarak ulaşmaya çalışıyoruz geleneksel yöntemde. Ve hani çoğu zaman tecrübelerimiz bizi doğru yere götürüyor, önemli oranda götürüyor. Ama şimdi robot burada devreye giriyor. Şimdi protez ömrüyle ilgili bir şey var. Bu işler öyle başlamış. Yani protezin ömrü bizim o verdiğimiz açıların doğruluğuyla paralel. Yani biz ne kadar mükemmele yakın iş yaparsak protezin bugün 15-20 yıl olarak bilinen ömrünün artacağı öngörülüyor. Henüz uzun dönemli çalışmalar yok ama öyle öngörülüyor. Şimdi amaç istediğimiz, amaçladığımız kesiye, açıya, ölçüye %100 ulaşmak. Biz bunu insan eliyle, gözüyle ve şimdiye kadar kullandığımız geleneksel araçlarla önemli oranda sağlıyoruz ama hatalarımız oluyor. İşte robot bu hataları sıfıra indiren yöntem.
Bu noktada yapay zeka devreye giriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Robot şöyle bir plan yapıyoruz. O plana %100 uymamızı sağlayan bir yöntem. Hani tekniği anlatabilirim isterseniz.
Tabii ki.
Burada temel amacı kesilerin, açıların ve ölçülerin tam olarak ulaşılabilmesi. Robotun temel avantajı. Bu da ne getiriyor? Hasta memnuniyetini getiriyor. Bu ne getiriyor? Yumuşak dokulara daha saygılı bir cerrahi getiriyor. Daha amacına yönelik daha kesin bir cerrahi getiriyor ve ciddi de bir cerrahi açısından da konfor getiriyor.
Ya protez aslında aynı protez ama uygulama şekli farklı oluyor, değil mi?
Aynen. Aynen. Şöyle protezi koymadan önce bir takım kesiler yapıyoruz. Yumuşak doku dengelerine bakıyoruz. İşte robot onları bize sayısal olarak veriyor. Diyor ki burayı bir derece hatayla kestim, biraz burayı düzelt diyor mesela. Ya da onun hiç olmasına izin vermiyor. 0 derece hatayla kesiyorsunuz. Ondan sonra protezi, deneme protezini koyuyorsunuz. Bu sefer yumuşak doku dengelerine bakıyorsunuz. Onu normalde biz hislerimizle algılardık. Robot diyor ki bakın diyor burada diyor işte şurada bir gerginliğiniz var diyor. Ya da o kesiyi yaparsanız şurada gerginliğiniz olacak, onu düzeltin. Önceden söylüyor bize. Dolayısıyla ciddi elimizi kuvvetlendiren bir şey robot.
Peki sonrasında iyileşme sürecinden bahsetmek gerekirse ne kadar sürede hastalar iyileşebiliyor? Ne kadar sürede normale dönüyor? Veya herhangi bir yan etkisi var mı? İyileşme sürecinde destekleyici bir takım işte aktiviteler yapılması gerekiyor mu? Sonrasından biraz bahsedelim mi?
Tabii ki. Şöyle robotik diz protezi uygulamalarında zaten biz normal geleneksel uygulamalarından sonra da hemen ertesi gün hastamızı yürütürüz. Yani hani eskiden işte ameliyatlar sonrası uzun dönemli yatışlar vesaire, onlar çok geride kalan, 20-30 yıl önce geride kalan şeyler. Biz temel amacımız ertesi gün hastamızı yürütmek, egzersizlere başlamak.
Dolayısıyla hani bir değnekle yürürler en başta. Sonra değneği atarak yürütürüz, yürüteç veririz. İşte daha bir 2-3 hafta içerisinde yürüteci atmasını isteriz. Dolayısıyla böyle bir iyileşme süreci. Yaklaşık iyileşme süreci bir 6 ayı buluyor ama 6 ayı nasıl buluyor? İşte 3. 4. haftada değneğini atmış. İşte 6 ila 9. hafta arasında tabi bu kişisel farklılıklar oluyor. Bazı hasta birinci günde hiç yürüteç kullanmaz. O neye bağlı? Kas gücüne bağlı, hastanın motivasyonuna bağlı, bazen cinsiyetine bağlı oluyor. Bazı ya önemli oranda motivasyon ve tabii ki yaşına bağlı. Yani biraz ileri yaşta birisini yapmışsak onun toparlama süreci daha uzun sürüyor. Ama daha genç, yani genç dediğim işte protez için genç dediğimiz 60'lardan bahsediyoruz. 55-60'lardan bahsediyoruz. Eğer öyle bir şey yapmışsak o hastalar biraz daha erken düzeliyorlar. Bütün bunlar tabii toparlama sürecinde etkili. Robotik protezin de erken dönem sonuçları geleneksel, hani bir literatürde bir takım veriler var. Geleneksel protezlere göre daha iyi olduğu söyleniyor.
Peki hastalar neden robotik protezi tercih etmeli? Daha doğrusu bu tercihi kendileri mi yapıyorlar yoksa siz mi yönlendiriyorsunuz? Ve avantajları aslında daha iyi bir ameliyat geçirmesi veya daha uzun vadeli bunu kullanabiliyor olması mı? Bu anlamda tam olarak farklılıklar neler?
Şöyle, tabii şöyle kendileri yapıyor.
Ve seçimi kendileri mi yapıyorlar?
Şimdi biz hastalara tekniği anlatıyoruz. Diyoruz ki bakın biz yıllardır işte kim yapacaksa tecrübesi olan bir hekimiz. Ama burada bir robotun yardımı söz konusu. Şimdi o robotun isterseniz nasıl bize yardım ettiğini teknik olarak ben size anlatayım. Şöyle bir şey. Ameliyatta hasta hazırlığı yapılır. Ameliyat başlamadan önce hastanın vücuduna anestezi altında iki tane sensör, yani algılayıcı yerleştirilir. Tamam mı? O algılayıcı işte bir üst tarafa bir alt tarafa yerleştirilir. O algılayıcıyla hastanın anatomisini, kas dengesini, yumuşak doku dengesini ve bütün dizilimlerin, açılarını, ölçülerini robota tanıtıyoruz. Robot onu algılıyor. Sonra dönüyoruz, robotla bir plan yapıyoruz. Örneğin mesela şu açı dizilime ulaşmak istiyoruz. 2 derece varus istiyoruz mesela. O da diyor ki 2 derece varus yaparsanız şurada yumuşak dokuyu da şöyle yapmanız. Yani bu yumuşak dokunun dengesi bu olur diyor. Biz de diyoruz ki evet, eğer öyle olursa ben de bunu böyle çözerim ve ideal sonuca ulaşırım. Yani hastaların bunu bilmesini sağlıyoruz. Hastalar şunu bilmeli. Evet, bu normal yolda yapılabilir bir şey. Önemli oranda başarı oranları da yüksek ama teknoloji burada yapan cerrahın elini ciddi oranda kuvvetlendiriyor. Yani biz ameliyat yapmadan ne sonuç olacağını aslına bakarsanız biliyoruz.
Ama bu teknolojiyi de iyi kullanan bir hekim olması da tabii gerekiyor, değil mi?
Tabii. Tabii. Bunun tabii kendi eğitimleri var. Bir öğrenme eğrisi var. O süreci geçirmeyen hekimler zaten hani öğrenme aşamasında olarak kabul ediliyor ama o Süreci geçirdikten sonra gerçekten bunu iyi kullanan bir hekimle hastamız iyi sonuç alacağını bilir. Yani tabii bu hasta tercihi, hani bazı hastalarımız bunu şey buluyorlar, uygun buluyorlar. Bazı hastalarımız normal klasik yol olmak istiyor. Yani şöyle şunu da söyleyeyim. Yani dünyada şu an yapılan ameliyatların gene %90'ı Türkiye'dekilerin bence, hani elimizde böyle veri yok ama ben size tahmini veri olarak söylüyorum. Gene %95'i 96'sı klasik yolla yapılıyor zaten. Yani robotik protez işi gün geçtikçe artan, dünyada da belki 10 yıl sonra giderek artacak bir şey haline gelişecek ama şu an önemli oranda da konvansiyonel, yani geleneksel yolla yapılan protezler var. Ama hastalarımız sonuçları gördükçe, bu konunun farkındalığına vardıkça bu robotik protez uygulamaları daha fazla yöneliyorlar.
Evet, dediğiniz gibi aslında sadece bu alanda değil, ortopedi alanında değil, tıbbın pek çok alanında artık robotlar da herhalde devreye girdi ve dünyada peki robotik diz protezi uygulamaları ne kadar zamandır yapılıyor ve Türkiye bu açıdan nerede?
Tabii.
Biraz isterseniz bunlardan da bahsedelim.
Şöyle, tabii robotlar hayatımıza girdiğinden itibaren dünyada tıbbi alanda da kullanılmaya çalışılmış. Mesela ilk 1980'lerde biyopsi almak amacıyla ilk robot o zaman yapılmış. Yani o da beyin cerrahide biyopsi alımı için yapılmış. Daha sonra işte üroloji alanında robotik çalışmalar başlamış. Orada da biyopsi, işte bir takım basit cerrahiler olarak planlanmış. Sonra 90'larda dünya internasyonel olarak anlatıyorum. 90'larda protez uygulamalarındaki robotik uygulamalar başladı. Robotik protez uygulamaları başlamış. Tabii onların bir takım avantajları, dezavantajları varmış. Böyle bir motivasyonla girilmiş ama anladığım kadarıyla o dönemde teknoloji, tabii 90'larda bugün 20 yıl çok uzunca bir zaman. Birçok dediğiniz gibi yapay zeka, kompütür teknolojisinin ilerlemesi falan o dönemde beklentileri çok karşılamamış anladığımız kadarıyla. Evet, bir miktar da yapılmış ama bir miktar geri gitmiş endüstri. Daha sonra tekrar bir 90'ların ortalarına ve sonlarına doğru tekrar girişimler başlamış. Yani dünyada da yaklaşık 2000'lerden sonra, 2010'lardan sonra daha giderek böyle artan bir şey. Tabii şeyin hani avantajları çok fazla. Maliyet dezavantaj, yani maliyeti bir miktar klasik proteze göre yüksek. O yüzden hani sigortaların işte uluslararası olarak baktığımızda özellikle Amerika'da büyük bir bu kar zarar hesabı yapıldığı için sigortalar bazında o yüzden hani kullanılırlığı zamanla artıyor ama öyle hani herkes de her isteyen de hani sigorta karşılayamadığı için olamayabiliyor. Dünyada böyle. Türkiye'de de Bir süredir farklı robotik uygulamalar yapıldı ama yaklaşık bir 3-4 senedir giderek artan oranda kullanılmaya başladı. İşte eğitimleri başladı, uluslararası işte meslektaşlarımızla iletişimimiz arttı. Daha sonra biz de bir süre, uzun süredir, yani belli bir süredir yapmaya başladık. İşte hasta sonuçları, hasta memnuniyetini gördükçe bizler de motive olduk. Çünkü yeni robotik protez uygulamaları gerçekten bizim elimizi, işimizi kolaylaştırdı. Yani biz daha güvenle giriyoruz ameliyata.
Peki hocam, bundan sonra ileriyi nasıl görüyorsunuz? Bahsettiğiniz gibi işte robotlar, çeşitli yazılımlar, nanotıptan bahsediliyor. Hani tıp alanında ve özellikle sizin alanınızda ortopedide bundan sonra ne gibi yenilikler bekliyor hastaları? Çok daha kolay mı olacak bazı uygulamalar? Veya artık sadece belki robotların yapacağı ameliyatlar da olacak mı önümüzdeki yıllar içinde?
Şöyle, sadece robotların yapacağı ameliyatlar işini ben kendim de sorguluyorum aslında. Yani tamamen bir robota ne zaman bırakılabilir bir ameliyat? Ben sanki insan faktörünün her zaman özellikle cerrahi alanda olacağını düşünüyorum. Yani çünkü hani her zaman ikili kontrol, evet robot yapıyor ama cerrahın kontrolü ya da cerrah yapıyorsa robotun kontrolü. Çünkü bizim bir hatamız hasta için çok önemli bir şey. Dolayısıyla hani tamamen robotlara, yani yarı aktif robot sistemi bence devam edecek. Ama tabii tıp çok gelişiyor. Belki hani mesela kök hücre uygulamaları alanında gelişmeler var. Kök hücre uygulamaları alanındaki gelişmeler insan çalışmaları henüz çok ileri düzeyde değil ama işte mesela hayvan çalışmaları var. Yani belki spekülatif olacak ama var yani, anlatayım. Mesela bir farenin kulağını yapabiliyoruz. Ya da bir işte koyunun embriyosunu dondurup aynı genetik kodlu koyunu mesela 10 sene sonra tekrar doğurtulabiliyor. Yani aslına bakarsanız çok fazla şeyler yapıldı. Ama bütün bunların insanlarda yapılması bir takım
Etik kaygılar da gündeme geliyor ister istemez.
etik kaygılara, tabii belli şeyleri, silsilelerin geçilmesi lazım. Ama henüz bu çalışmalar yapılmadı. Özetle bu kök hücre uygulamaları özellikle kıkırdak problemleri açısından bizi destekleyebilir. Yani bu osteoartritin, yani bu kireçlenmenin olmasını engelleyici yönde bilimsel çalışmaların devam edeceğini düşünüyorum. Protez uygulamalarıyla ilgili de bence robotik protez uygulamaları da bence kendini her gün yeniliyor. Bence bu robotların çok daha üst modelleri de yapıldığında çok çok daha yani en azından anatomik olarak mükemmel ameliyatlar yapılabileceğini düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkürler. Çok güzel ve bilgilendirici bir sohbetti.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Sevgili seyirciler, bugün diz kireçlenmelerini konuştuk ve bu alanda yapılan farklı uygulamaları dile getirdi. Değerli uzmanımız ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Ertuğrul Akşahin ve Sağlıklı Günler programının bu haftalıkta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir konu ve yeni bir konukla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.